Merhaba arkadaşlar, Qbone Play Game'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, vlog çekeceğim. Kaçıncı bölümü çekeceğiz? Üçüncü bölümü çekeceğiz. E, bu bölümde kanal akışı ile ilgili bir tane şey söyleyeceğim. Öncelikle Facebook sayfasında küfür yazmışsınız. Onlar olmamış. Cidden olmamış. E, onun dışında ha, şey söyleyecektim. Videoların akışı. E, yani bir günde e, internet oyunları gelecek. Belki günde iki tane gelebilir. Vlog gelecek. Eğlenceli yarışma gelecek. Onu, ona da bu seri bugün başlıyoruz o seriye de. Ee, bir saat sonra video yüklenir herhalde. Çünkü beş altı tane video çekiyoruz, olmuyor. Ee, e, onun dışında ha, günde bir vlog, belki iki tane internet oyunları, bir tane de eğlenceli yarışmalar çekeceğiz. Ee, böyleydi. Bu vlogda kanal akışını anlattım. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like butonuna basmayı unutmayın. Kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın. E, adı S Y N Y C Selen Kale. Ya, yoruma ya da açıklamaya linkini vereceğim. E, bu arada diğer kanalıma abone olmayı unutmayın. Mert'le birlikte orada da video çekiyoruz. Adı Bağımsız Oyuncu. E, Facebook sayfasını beğenmeyi unutmayın. Qbone Play Game'in. E, onun dışında böyle. E, evet. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Durduramadım abi videoyu. Neyse, görüşürüz. Bay bay.